Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler videolarına Veci Hocam'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, evet sevgili hocam, bu videoda nelerden bahsedeceğiz öğrencilerimize?
Oo, bu videoda neler yok ki, neler neler var. Şimdi ikinci ünitemiz kültür ve mirastan yine devam ediyoruz.
Evet, neler var?
Osmanlı Devleti'ne giriş yapmıştık. Kuruluş döneminden bahsetmiştik. Şimdi bu Osmanlı Devletimizin, devletimizin e, çok da güzel kültür ve uygarlığı var aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, toplum yapısına biraz değineceğiz. Ordusu nasıl oluşuyor, kimlerden oluşuyor onlara bakacağız. Osmanlı'nın aslında önemli bir sistem yapısı var. Devşirme sistemi olsun, tımar sistemi olsun. Bunlara bol bol e, değineceğiz. Ve Divan-ı Hümayun üyelerini de sayıp e, bu videomuzu sonlandıracağız.
Evet.
Evet, Osmanlı Devleti'nde toplum. Toplum bir kere ikiye ayrılıyor. Yönetenler ve yönetilenler olmak üzere.
Hı hı.
Yönetenler sınıfında askeri, idari, siyasi ve dini yetkileri var bir kere yönetenlerin.
Hı hı.
Devlet görevlileridir bunlar ve ilim adamlarıdır aynı zamanda ve vergi vermezler yönetenler. Bir de yönetilenler kısmımız var.
Hı hı.
Reaya, yani biz buna halk diyoruz.
Halk diyoruz.
Halkın büyük bir bölümü şehirlerde ve köylerde yaşıyor.
Hı hı.
Tarım, hayvancılık, sanayi, ticaretle uğraşıyorlar. Tabii ki tarım ve hayvancılıkla uğraşan kesim aslında köylerde yaşayanlar. Sanayi ve ticaretle uğraşanlar da şehirlerde yaşayan e, gruplarımız. Bunlar vergi veriyorlar.
Tabii ki.
Evet, toplum yapımız bu şekildeydi, Osmanlı toplum yapısı. Geliyorum ticaret. Ticaret şehirlerdeki üretim lonca. Lonca teşkilatı var. Lonca teşkilatının aslında bu biraz Selçuklu Devleti'nden gelme bir şey.
Hı hı.
Selçuklu'da biz bunu ne olarak biliyoruz? Ahi teşkilatı olarak biliyoruz.
Ha. Ahi Evran.
Ahiler, evet, Ahi Evran kurucusu.
Hı hı.
Ahi teşkilatı ne yapardı? Esnaf ve sanatkarların birlik ve dayanışma içerisinde bir ticaret yapması.
Günümüzdeki esnaf odaları gibi düşünelim, değil mi?
Evet, esnaf ve sanatkarlar odası.
Sanatkar odası. Hı
Aynen de öyle hocam. Ee, daha sonra bu Osmanlı Devleti'nde Lonca adını aldı. Lonca adı verilen bu teşkilatta esnaf yine birlik beraberlik içerisinde bir satış yapıyor, bir ticaret yapıyor. Hangi ticari faaliyetleri yapıyorlar bir kere? Dokuma, halıcılık var, dericilik, maden işlemeciliği gibi geniş bir yelpazesi var ticarette de.
hı.
Geldim Osmanlı ordusuna. Osmanlı ordusunu arkadaşlar biz yedinci sınıfta biraz daha yüzeysel görüyoruz. Lisede bunları daha etraflıca göreceksiniz. Osmanlı ordusunu iki kısıma ayırıyorum. Kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri. Deniz kuvvetlerinde yardımcı kuvvetleri var. Yani kendilerine yardım eden bir kuvvet var. Deniz kuvvetleri dediğimiz şey aslında donanma.
Donanma. Hı hı.
Kara kuvvetlerine baktığımızda kapıkulu askerleri ve eyalet askerleri olmak üzere ikiye ayırıyoruz. E, Kapıkulu'dan daha biraz daha geniş olduğu için sonra bahsedeceğim. Eyalet askerlerine bakalım. Osmanlı Devleti eyaletlerinde bulunan asker grubu aslında.
E, bu da yine kendi içerisinde gruplara ayrılıyor. Mesela tımarlı sipahiler. Ordunun en geniş alanı burada. Yani en fazla asker tımarlı sipahilerde var.
Hı hı.
Bunlar e, ceplerinden, yani devletin cebinden para çıkmaz tımarlı sipahiler için. Maaşlarını tımar e, bir toprak sistemidir Osmanlı'da ve tımar sahibi yetiştirir aslında bu sipahileri, bu askerleri. E, bu aslında çok geniş bir konu arkadaşlar ama biz şimdilik bu kadarını bilsek yeterli. Yayalar ve müsellemler var. Müsellemler burada yol açarlar. Yani yol açan gruptur bu müsellemler.
Hı hı.
Bir,
Gerekirse nehir üzerinden geçmek için köprü yapanlar gibi değil mi?
tabii. Evet, aynen öyle. Savaş sırasında yol eğer yoksa orada hemen yol açan kesim. Tabii bunlar büyük bir mühendislik işleridir aslında.
Hı hı.
Osmanlı'nın hani asker, e, Osmanlı ordusu ve askerleri ciddi bir mühendislik bilgisine de sahiplerdir.
Hı hı.
E, diyelim ki bir kuşatma sırasında e, lağımcılar vardır mesela. Biraz belki kulağa kötü gelecek ama bu lağım borularından girerek muhteşem bir tabii bir e, mühendislik bilgisi de gerekiyor. Belli noktalara bombalar yerleştirirler ve oradaki e, suru yıkmak için mesela, kaleyi yıkmak için içten gibi gibi gibi.
Hmm.
Evet, azaplar bunlar bekar genç, genç erkeklerden oluşan ve tamamı Türklerden olan gönüllü askerlerdir. Akıncılar da e, sınır birliklerinde, uçlarda görev alan askerlerdir. Geliyorum Kapıkulu askerleri.
Hı hı.
Kapıkulu askerleri, şimdi eyalet askerleri anlayacağınız üzere eyaletlerde. Kapıkulu askerleri yok, bulunmuyor.
Merkezde bulunmuyor yani eyaletler. Onlar hı hı. Uç noktalarda.
Çok doğru.
Uç, evet.
Evet, uç noktalarda bulunuyor. Yani uç dediğimiz şey de arkadaşlar sınır. Kapıkulu askerlerine baktığımızda bunlar da merkezdedir arkadaşlar. Bu Kapıkulu askerlerimiz merkezde görev alırlar ve üç ayda bir ulufe adı verdiğimiz bir e, maaş alırlar. Ulufe maaşlarını tabii ki devletten alıyorlar.
Devletten alıyor onlar maaşı.
Bir de birinci Murat'tan sonra cülus bahşişi dağıtılmıştır. Yani tahta çıkan padişah Kapıkulu askerlerine cülus bahşişi verir. Üç ayda bir ulufe maaşı alıyorlar. Bir de ta- padişahlar tahta çıktıkça cülus alıyorlar. Kapıkulu askerlerini ben iki şekilde görüyorum. Kapıkulu piyadeleri ve Kapıkulu süvarileri. Onu da şurada hemen söyleyelim. Evet, Kapıkulu piyadelerine baktığımızda bir acemi ocağı var. Yeniçerilerimiz var ki bu merkezdir aslında. En e, merkez derken Yeniçeriler, yani Kapıkulu piyadelerinin en temelini oluşturan, e, merkezini oluşturan askeri birliklerdir.
Hı hı.
Acemi ocağında burada aslında küçük yaşta olur ve burada yetişen, hani acemi <laughs> adından da anlaşılacağı gibi acemilerdir ve burada asker olarak yetiştirirler.
Hı hı.
Yeniçeriler dedik, en temel e, ordunun en temel olan, bu Kapıkulu piyadelerinin en temel olan, merkez olan e, askerleridir, grubudur.
Grubu diyelim. Grubu. Hı hı.
Cebecilerse bunlar silah yapımında, cephane yapımında.
Hı, cephanede kullanıyorlar.
Evet, cebeci.
Hı hı.
Cephane yapımında etkendirler. Topçularsa işte top çıkartma, top bastırma gibi e, bu gibi işlerden sorumlu askerlerdir. Geliyorum kapı kulu süvarilerine. Silahtarlar ve sipahiler olmak üzere biz iki şekilde göreceğiz. Bunlar padişahı korurlar, padişah ve otağını.
Hı hı.
Otağı demek aslında çadır demektir. Padişah ve çadırı. Bunu şöyle de anlamlandırabiliriz. Padişahın çadırını korurlar, padişahın sarayını korurlar, ailesini korurlar.
Ailesini korurlar. Hı hı.
Silahtarlar ve sipahiler. Evet, Osmanlı ordusu da bu şekildeydi arkadaşlar. Geçiyorum devşirme sistemine. Evet, devşirme sistemi nedir? Yeni fethedilmiş topraklarda Hristiyan ailelerin küçük yaştaki erkek çocukları ailelerinin izniyle alınır. Çocuklar Anadolu'daki Müslüman Türk ailelere teslim edilirdi. Çocuklar bu ailelerin yanında İslamiyet ve Türklüğü iyice öğrenirlerdi ve daha sonra da acemi oğlanlar, yani kapıkulu piyadelerinin en temelindeki, en böyle küçük birimindeki e, ocağa alınırdı. Güçlü olanları yeniçeri olur ve ya da asker olur. Zeki olanlarsa e, sarayın içindeki Enderun Mektebine gider ve devlet adamı olurlardı.
Hı.
Böyle bir sistemi vardı. E, devşirme sistemi Hristiyan ailelerin çocuklarından alınıyor. Tabii ki bu gönül rızasıyla veriyorlar zaten. Bunlar İslamiyet ve Türklüğü iyice öğreniyorlar ve e, gerekirse devlet adamı oluyorlar. Bazı noktalarda da çok iyi Yeniçeri olduklarını görüyoruz. Mesela bir bilgi, Mimar Sinan da devşirmeydi gibi.
Hı.
Geldim tımar sistemine. Tımar sistemiyle devlet kendisine ait olan boş arazileri savaşta yararlılık gösteren kişilere tımar adıyla veriyor. Yani toprak veriyor devlet.
Hı hı.
Diyor ki savaşta diyelim büyük bir yararlılık gösterdiniz. Ben diyorum ki Suphi Hocam bu nokta sizin olsun falanca yer.
Yani tarımla orayı imar ediyor aslında baktığı zaman. Tımar belki oradan gelebilir.
Evet.
Yani imar ediyor, orayı işliyor, değil mi?
Çok güzel. <laughs> Evet, çok doğru.
Evet.
E, tımar adı verilen dirlik toprağı verilirdi bu. E, tımar sahibi elde ettiği gelirin bir kısmını devlete asker yetiştirir. Bunlara devlete asker yetiştirmesi işi cebeli olarak görüyoruz.
Hı hı.
Ve daha sonra hani tımarlı sipahi diye bahsetmiştim ya da az önce.
Evet.
İşte bu onlar. Ve bu askerler de savaş zamanı orduya katılırdı. Peki bu tımar sistemimizin faydaları nelerdir? Ona biraz göz atalım. Bir kere üretimde artış ve süreklilik sağlanıyor. Yani sürekli e, toprak kazılı durumda. Peki, evet,
Para vermiyorsun da toprak veriyorsun. Diyorsun ki al, ek, biç senin olsun. Bir kısmını bana devlete vergi olarak ver ve onu da biz asker yetiştirmede kullanalım.
evet. Bir de hani neden üretim ve art, üretimde artış sağlanıyor? Deniliyor ki eğer diyor sen diyor toprağı üç yıl üst üste ekmezsen toprağını elinden alırım diyor.
Ben geri alıyorum diyor.
O yüzden e, toprağı mı kaybetmek istersin?
Hı.
Hayır, istemezsin. O yüzden sürekli bir e, üretim var.
Devam ediyor, evet.
Evet, bu askerler bulundukları yerlerin güvenliğini sağlarlar. Ordu da devlete yük olmazdı çünkü cebinden para çıkmıyor ordunun <laughs> bunlar için, devletin.
Evet, şu anda yani e, günümüzde ordunun ihtiyaçları tamamen devlet hazinesinden karşılanıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla hani e, o zamanki sistem biraz daha iyiydi diyebiliriz. Evet.
Evet, çok doğru.
Yüksek dereceli devlet memurlarının maaşları da yine hazineden para çıkmadan bu şekilde ödenmiş oluyordu. Tımar sisteminin faydaları da bu şekilde. Evet, Osmanlı Devleti'nde yönetim yapısına bakalım. Yönetim denilince aklımıza hemen gelmesi gereken şey divan ya da bunu Divan-ı Hümayun şeklinde göreceğiz. Orhan Bey zamanında ilk divan teşkilatı kurulmuştu. İşte yönetimde böyle birimlere ayırarak e, ülkeyi daha kolay yönetiriz düşüncesiyle birlikte divan kurulmuştu. Devlet işlerinin, divan derken ne anlamamız gerekiyor? Devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yerdir aslında, meclis özelliği.
Şimdi divan şu değil midir? Normalde e, eskiden köylerde oturulan üzerinde şu anda günümüzdeki e, şeyin çekyatın ya da ne bileyim e, koltuk takımının eski hali.
Evet. <laughs> Hı hı.
Ne divan deniyor?
Çok doğru hocam.
Acaba orada oturulup sohbet edilip günlük kararlar alındığı için mi onun adı divan?
Aynen. Çok doğru, aynen o şekilde.
Allah Allah.
Evet, aynen. Hatta Topkapı Sarayı'na gittiysen mesela, evet evet aynı zaten divan hani Türk kültürüne ait bir şeydir ya.
Gittim gittim orada var bir sürü divan şeyler var. Oturacak yerler var. Hı hı.
Ee, aynı o şekilde dediğiniz gibi hocam. Mesela burası o Topkapı Sarayı'nda şurası, şu gördüğünüz büyük bir kule, Adalet Kulesi ve bunun hemen altında toplanır divan. kırk yedi metredir bunun yüksekliği ve o zaman şehirdeki en yüksek tepedir.
Hı hı. Hı.
Yani bunu, bundan daha yüksek yapmazlar mesela yapılarını. Çünkü buradaki amaç da şudur: adaletin her şeyden üstte olduğunu, yani divandan çıkan karar her şeyin üstündedir demektir.
Üstün olduğunu. Şu anda gökdelenlerin çok e, gölgesinde kaldığını söylemek lazım.
Maalesef.
Evet.
Maalesef kırk yedi metre nerede? <laughs> Şimdiki gökdelenler nerede?
Evet.
Evet arkadaşlar, divan özelliği de bu şekildeydi.
Ama bir dakika şu son cümleyi lütfen bir dakika orayı. Divanda söz padişaha ait olduğu için danışma meclisi.
Evet.
Yani karar mecli, mec- merci değil yani değil mi divan?
Kesinlikle. Yani, e, burada diyelim bir karar, tabii son söz padişahta.
Son söz hala padişah devam.
Ee, aslına bakarsan bu Orta Asya Türklerine ait bir şeydir.
Hı hı.
Orada da bir kurultay vardı ve kurultayda Han, Hakan, Boy Beyleri, Hatun hepsi bir araya gelip karar verebiliyorlardı.
Hı hı.
Bu da aslında o kültürün bir yansıması.
Yani eskiden e, televizyonlardaki dizilerden öğrendiğimiz kadarıyla toy deniyordu değil mi buna? Yani gelip orada e, işte tartışma, e, beraber karar alma, oradaki beylerin fikirlerini de sorma e, için yapılan toplantıya toy deniyordu.
Toy doğru. Hı hı. Evet. Hı hı.
Artık Osmanlı Devleti ile beraber bunun divanda yapıldığı için Divan-ı Hümayun deniyordu değil mi?
Evet.
Evet.
Danışma meclisi özelliği taşır, bu açıdan önemli arkadaşlar. Ve geldik bu divanda kimler var? Yani o divan dediğimiz yerde kimler oturuyor?
Hı hı.
En başta sadrazam ya da diğer bir adıyla Veziri Azam.
Veziri Azam yani en büyük vezir mi oluyor?
Evet, çok doğru. Padişahın mührünü taşıyan vekil. Şimdi padişahın mührü demek, yani padişahın imzasını taşıyan bir vekilse, yani padişahtan sonra en etkili devlet yönetiminde en etkili kişi diyebilir miyim?
Hı hı. Evet yani günümüzde mesela e, Cumhurbaşkanı yurt dışına çıktığı zaman onun yerine e, meclis başkanı e, değil mi şey yapıyor.
Çok doğru. Evet.
E, vekil ediliyor, vekil tayin ediliyor.
Evet.
Dolayısıyla o zamanki yani şu andaki meclis başkanı zamanın vezir azamı sayılabilir aslında. Baktığınız zaman yani milletvekillerinin de başıymış gibi düşünebiliriz aslında.
Çok doğru.
Evet.
Kesinlikle. Padişah sefere katılmadığı zaman orduyu yönetir. Ordunun başına Serdarı Ekle, Ekrem olarak geçer.
Hmm, yani büyük serdar, büyük komutan olarak.
Evet, kesinlikle. Vezirlere baktığımızda sadrazamın yardımcılarıdır. Askeri ve siyasi işlerden sorumlular ve e, aralarından zaten sadrazam oluyor.
Hı hı.
Bu önce vezir olmadan direkt sadrazam olmuyorsunuz arkadaşlar.
Olamıyorsun.
Evet, vezirlerimiz de bu şekilde. Geçiyorum kazasker.
Evet.
Kazasker büyük davalara bakarlar. Kadı ve müderrislerin atamalarını yaparlar. Müderris öğretmen demek.
Müderris yani ders veren kişi.
Ders veren, evet, e, medreselerdeki öğretmenlerimiz büyük davalara bakarlar.
Hı hı. Kadı da şu anda günümüzdeki vali mi hocam?
Yok, büyük davalara baktıkları için yargıç diyebiliriz.
Yargıç diyebiliriz.
Hakim diyebiliriz.
Hı.
Defter, avukat da diyebiliriz.
Kazasker günümüzdeki kim oluyor? Yani şey mi? Adalet Bakanı falan mı oluyor?
Aha, evet, Adalet Bakanı.
Adalet Bakanı.
Hı hı.
Tamam.
Defterdar devletin gelir giderlerinin hesaplanması işlerinden sorumlu. Deftere tutmaktan gelsin aklınıza. Gelir gider defterini düşünün mesela.
Günümüzün Maliye Bakanı.
Çok doğru, günümüzün Maliye Bakanı olarak görebiliriz.
Hı hı.
Geçiyorum. Nişancı divanda alınan kararlara ve belgelere padişahın tuğrasını çekerdi. Yani padişahın imzasını atardı. Bir tuğrası var.
Hı.
Padişah ne derse onun tuğrasını atıyor. Reisülküttab divana sonradan üye olan ve devletin dış işleri, yani de Dışişleri Bakanı diyebiliriz.
Hı hı.
Dışişlerinden sorumlu olan kişisidir Reisülküttab ve aynen.
Küttab kitaplar mı oluyor? Kitapların reisi.
<laughs> Evet.
Kitapların efendisi gibi bir şey oluyor. Evet.
Şeyhülislam divanda alınan kararların dine uygun olup olmadığına karar verir. Yani gerekirse çağrılır bu arada, her dakika bulunmuyor Divan-ı Hümayun'da ve e, buna göre bir fetva yayınla, yayınlar Şeyhülislam.
Hı. Hı hı.
Son olarak da Kaptanı Derya'ya geliyoruz. Donanma komutanıdır ve bu da yine gerektiğinde toplantılara, Divan-ı Hümayun toplantılarına katılan bir e, Divan-ı Hümayun üyelerimizdendir arkadaşlar.
Evet sevgili hocam.
Evet, bu videomuzda yine di- Divan-ı Hümayun üyelerinden bahsettik.
Neyden bahsettiniz kısaca toparlamak gerekirse?
Osmanlı Devleti'nin toplum yapısından bahsettik.
Kültür ve uygarlığından, askeri yapısından,
Çok doğru, ordusundan bahsettik. Kısaca da olsa değindik arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.